Sadece Pusula kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün havalı tüfekle karşınızda gördüğünüz hedefe on tane atış yaptım. Ben tahtanın arkasından çıkar dedim çünkü daha önceki atışlarımın hepsinde çıkmıştı. Fakat bu sefer çıkmadı. Ben de farklı bir yol deneyerek yirmi kalibrelik bir tüfekle tahtayı devirmeye çalışacağım. Evet, yine aynı sorun oldu. Tekli atışlarda bu oluyor. Bu olması da gayet normal. Dediğim gibi hedef tahtaydı. Mermi çıkıyorsa biz de elle dolum yaparız. Şimdi de son kalan üç dört mermiyi seri atışla atacağım.
Evet, on tane atış yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şurada çift var. sekiz. E sanırım. Evet, bu da böyle olduğuna göre dokuz tanesi gelmiş. Bir tane karavana. <clears throat> Burası da arkası.